Ben değilim. Ağra bak. Tamam. Gidenin amına koyayım. Boğazan da git lan. Boş ver.
Süt yüzü diyor da başka bir şey istemiyor.
Niye alıyorsun ciğerayı? Almak zorunda mısın? He?
Bayrat git. Bura kimin yeri?
Ya burası sikti salonu yeri.
Ya lan. Selamünaleyküm dayı. Nereye gitti lan bu? Yok mu da? <laughs> Selamünaleyküm. Oo, ağalar da buradaymış. Baba hayırlı işler.
Oğlum hakkında şikayet.
Sövme yok.
Hakkında şikayet.
Kimden şikayeti varmış?
Lan zina süt düzüne yediriyormuşum burada, biz niye bekliyoruz?
Abi de senin canın sağ olsun dayı.
Ha, sikerim ya.
İstediğini de getirmedik mi?
Otur lan çocuk.
İstediğin sütçüz olsun, ne yiyeceğiz?
Kavurma var.
Ne var?
Kavurma.
Yap dayı.
Allah Allah.
Ne kavurması dayı?
Yarrak kavurma. Allah. Ne kavurması? Ne kavuracak?
Biber yok mu? Ne kavurması varmış Osman abi?
Tarafta açık.
Lan yok.
Otur oğlum. Vallahi
Yapma, sinirlendi adam, elleme, tamam lan.
Çocuğum. Zabin amına vurma.
Ya yapma lan
Otur diyorum ha. Baba dedi ya hiç yapma dedi. La oğlum ben 40 yıldır sövdüm. Yeni mi aklı başına gelmiş götüne koduklarım? He? Ay oğlum amına koyayım bir durun be. Senin anayın amını yalarım. İşte dolduruyorum. Vur amcına koluma. Gebersin.
Ondan sonra sen kornet alamam, kornet bağlı.
He?
Kornet bağlı.
Suçlu döndü. Sinyaller
O arkadan vuran suçlu olur her zaman.
Ömer dinlendir. Ömer, Ömer. Ömer vur vur Ömer vur.
Arkadan vuran hemen suçlu.
Öl öl.
O zaman sen arkadan vurayım suçlu olayım amcına.
Suçlu.
He.
Vallahi arkadan vuran.
Arkadan bir vurayım suçlu olayım.
Arkadan vuran günah değil mi amına koyayım?
Günahını sikeyim sen bir vurayım.
Arkadan vurmak günah değil mi?
Vurayım dedim ara.
Ya oğlum bari.
Kulağıma geldi. Onun Şerefsizim bana.
Mehmet Ali kim? Ergün.
Haydi bir şey.
Oraya göndereceğim.
Gitti mi?
Onun yanına
Senin var ya amını götünden sikerim kalene otura. Amını cinliğini bir çiğni çiğni siktiğime bana. Otur lan.
Oturuyor. Var ya.
Avradı sikerim durmuyorum. Durmuyorum ben. Oğlum çok.
Alıyormuş şerefsiz.
Hayret ya.
Yapma lan.
Allah Allah.
Selo dayımdan büyük açıklama.
Sen sor ben söyleyeyim ne söyleyeceksem amını cilliğini sikeyim. <laughs> O adresin nerede?
Evet. Sosyal medya senden adres bekliyor Selo dayı.
Dur. Olmadı dur.
He?
Sosyal medya senden adres bekliyor Selo dayıcığım.
Abiciğim. Kayseri Yahyalı.
Evet. Sonra
Büyük Çevre yolu Büyük Pınar.
bak. Evet.
Heh.
Sonra
No 5 Sikli Selo'nun yeri.
<laughs> Allah Allah!
Sikerim sizi de. Konumunu da koduklarıma bari konumunu siktiğimi. Siz tezgah yapıyorsunuz götürene götürün. Allah'ım aşkına ben attım vallahi ya. Vallahi.
1, 2, 3, 4, ben varım 6.
6, 3, 6.
3, 6, 18.
6 kişi. 6 kere 3 ne yapar arkadaşlar?
18.
Ben arkadaşlar 20 lira veriyorum, hala para üstü istiyor.
2 lirasına bağış.
2 lira da geri vermem lazım.
Çayını kim alacak?
Bir dakika dur, adam hesaplasın bir.
Önce sizin çay kim verecek?
Abi buna kaç lira yaptın ya?
Ben verdim diyorum.
Mehmet verdi ya.
Buna kaç lira yaptın?
Nereye verdin yaram hesap önceden kes.
10 lira verdim.
Arkadaş 90 lira.
Vermedi abi.
90 lira vermedim adam bak şimdi lütfen.
Aa, önce hesabı kesti
Ya
Getir lan
kendisi.
üstünü de istemiyorum ben.
paramı getir o zaman.
Üstünü verip
Zaten çayı dökecek. Abi çayı dökeceğim diyordu da. Bak oraya.
Selam oraya. Allah'ını s**.
2 lira da bahşiş.
Sikeyim.
Bir dakika dur ya.
Tamam.
Tikli Salon'un yanındayım bak şu anda. Mekanındayız.
Mekanına koy.
Yarın akşam şey pardon Cuma günü akşam saat 10'da Selo dayımla
Ya.
Tamam vallahi tamam ya.
Selo dayımla canlı yayında görüşeceğiz inşallah.
He. Ya oğlum.
Ya şerefsizim ben ya.
Ya o bir yap.
Zaten şerefin yok. Şerefin amına koyayım. Şeref var mı bunda?
Yok.
Amını şerefini sikeyim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah Allah.
Oğlum.
Yapıştır. Ha.
Lan yeter. Vallahi yoruldum.
Bayındıracaksın adamı, bayındıracaksın. Sallayışa bak bak. At takım tutmuyoruz da eyvah.
Bak bir şey versen var ya bana küsme seni sikerim. Hadi nana koyayım yoluna bak. Vay ananın amına koyayım sana.
Allah.
Vay amına koyayım. Senin babanın oğlunu sikeyim valla.
Aç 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 adam bak anlamış görmedik lan.
Benim arabayı çalıştır benim Bak oğlum. Seni çıktığın yere vallahi sokarım. Çalıştır benim arabayı lan. Bak. Lan arabayı çalıştır benim arabayı. Senin anayı babayı gözüne.
Ayağa bak ayağa ayağa. Aa bunlar diyor ya. Hadi. Lan dur saçını siktikler baba. Oğlum ben...
Allah benim suçum ne?
Vallahi vururum.
Benim suçum ne?
Saçımı sikeyim. Lan kapat oğlum ya seni.
Vallahi benim suçum ne? Lan niye var da?
Vay etini sikeyim. Vur vur. Kapat oğlum lan.
Lan yumurta lan lan.
Benim suçum ne baba? Tamam tamam tamam. Tamam.
Merhaba, İstanbul'dan Adiga. Sevgiler, Yahyalı, Tikli Selo.
Arkadaşlar bugün Selo dayımın yanındaydım. Selo dayım bugün gayet sakin ve neşeli. Neşesini bozmak istemedim. Allah ömrünü uzun etsin. Siz de dua edin.
Dedim lan ipneler. <laughs> Yaşasın Selo dayım diye. <laughs>